Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi? Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi? Gelin Hakk'a yönelelim, eşekura güvenelim, engelleri devirelim, dine yardıma koşalım. Gelin Hakk'a yönelelim, eşekura güvenelim, engelleri devirelim, dine yardıma koşalım. Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi? Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi? Haydi artık uyanalım, şu tevhidi haykıralım, hak rızası arayalım, dine yardıma koşalım. Haydi artık uyanalım, şu tevhidi haykıralım, hak rızası arayalım, dine yardıma koşalım. Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi? Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi? Abdullah bin Mesud gibi, Hamza, Osman, Ali gibi, Ebu Bekir, Ömer gibi dine yardıma koşalım. Abdullah bin Mesud gibi, Hamza, Osman, Ali gibi, Ebu Bekir, Ömer gibi dine yardıma koşalım. Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi? Ey vahyin çocukları, sustuğumuz yetmedi mi? Ey Adem'in çocukları, şu uykumuz bitmedi mi?